on dokuzuncu ve otuz birinci sözlerin zeyli. Şakk-ı Kamer mucizesine dairdir. Bismillahirrahmanirrahim. İkterabetis sa'atu ve şakkal kamer ve in yerav ayeten yu'ridu ve yekulu sihrun müstemir. Kamer gibi parlak bir mucize-i Ahmediye aleyhissalatü vesselam olan inşikak-ı kameri evham-ı faside ile inhisafa uğratmak isteyen filozoflar ve onların muhakemesiz mukallitleri diyorlar ki, eğer inşikak-ı kamer vuku bulsaydı bütün aleme malum olurdu. Bütün tarihi beşerin nakletmesi lazım gelirdi. El cevap. İnşikak-ı kamer, davayı nübüvvete delil olmak için o davayı işiten ve inkar eden hazır bir cemaate, gecede, vakti gaflette ani olarak gösterildiğinden hem ihtilaf-ı metali ve sis ve bulutlar gibi rü'yete mani esbabın vücuduyla beraber o zamanda medeniyet taammüm etmediğinden ve hususi kaldığından ve tarassudat-ı semaviye pek az olduğundan bütün etraf-ı alemde görülmek, umum tarihlere geçmek elbette lazım değildir. Şakk-ı kamer yüzünden bu evham bulutlarını dağıtacak çok noktalardan şimdilik beş noktayı dinle. Birinci nokta. O zaman o zemindeki küffarın gayet şiddet derecede inatları tarihen malum ve meşhur olduğu halde Kur'an-ı Hakîm'in venşakkal kamer demesiyle şu vakayı umum aleme ihbar ettiği halde Kur'an'ı inkar eden o küffardan hiçbir kimse bu ayetin tekzibine, yani ihbar ettiği şu vakıanın inkarına ağız açmamışlar. Eğer o zamanda o hadise, o küffarca kat'i ve vaki bir hadise olmasaydı, şu sözü serrişte ederek gayet dehşetli bir tekzibe ve peygamberin iptali davasına hücum göstereceklerdi. Halbuki şu vakaya dair siyer ve tarih o vakayla münasebettar küffarın ademi vukuuna dair hiçbir şeyini nakletmemişlerdir. Yalnız ve yakulu sihrun müstemir ayetinin beyan ettiği gibi tarihçe menkul olan şudur ki o hadiseyi gören küffar sihirdir demişler ve bize sihir gösterdi. Eğer sair taraflardaki kervan ve kafileler görmüşlerse hakikattir, yoksa bize sihir etmiş demişler. Sonra sabahleyin Yemen ve başka taraflardan gelen kafileler ihbar ettiler ki böyle bir hadiseyi gördük. Sonra küffar, Fahri Alem aleyhissalatu vesselam hakkında haşa yetimi Ebu Talib'in sihri semaya da tesir etti dediler. İkinci nokta. Sad-ı Taftezani gibi eazim-i muhakkikinin ekseri demişler ki, İnşikak-ı kamer, parmaklarından su akması, umum bir orduya su içirmesi, camide hutbe okurken dayandığı kuru direğin müfarakat-ı Ahmediye'den aleyhissalatu vesselam ağlaması, umum cemaatin işitmesi gibi mütevatirdir. Yani öyle tabakadan tabakaya bir cemaat-i kesire nakletmiştir ki, kizbe ittifakları muhaldir. Hale gibi meşhur bir kuyruklu yıldızın bin sene evvel çıkması gibi mütevatirdir. Görmediğimiz Serendip adasının vücudu gibi tevatürle vücudu kat'idir demişler. İşte böyle gayet kat'i ve şuhudi mesailde teşkikat-ı vehmiye yapmak akılsızlıktır. Yalnız muhal olmamak kafidir. Halbuki şakkı kamer bir volkanla inşikak eden bir dağ gibi mümkündür. Üçüncü nokta, mucize davayı nübüvvetin ispatı için münkirleri ikna etmek içindir. İcbar için değildir. Öyleyse davayı nübüvveti işitenler için ikna edecek bir derecede mucize göstermek lazımdır. Sair taraflara göstermek veyahut icbar derecesinde bir bedahetle izhar etmek, Hakim-i Zülcelal'in hikmetine münafi olduğu gibi sırrı teklife dahi muhaliftir. Çünkü akla kapı açmak, ihtiyarı elinden almamak sırrı teklif iktiza ediyor. Eğer Fatır Hakim inşikak-ı kameri filozofların hevesatına göre bütün aleme göstermek için bir iki saat öyle bıraksaydı ve beşerin umum tarihlerine geçseydi, o vakit sair hadisat-ı semaviye gibi ya davayı nübüvvete delil olmazdı. Risalet-i Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselam hususiyeti kalmazdı veyahut bedahet derecesinde öyle bir mucize olacaktı ki aklı icbar edecek, aklın ihtiyarını elinden alacak, ister istemez nübüvveti tasdik edecek. Ebu Cehil gibi kömür ruhlu, Ebu Bekir Sıddık gibi elmas ruhlu adamlar bir seviyede kalıp sırrı teklif zayi olacaktı. İşte bu sır içindir ki hem ani, hem gece, hem vakti gaflet, hem ihtilaf-ı metali, sis ve bulut gibi sair mevani perde ederek umum aleme gösterilmedi veyahut tarihlere geçirilmedi. Dördüncü nokta. Şu hadise gece vakti herkes gafletteyken ani bir surette vuku bulduğundan etraf-ı alemde elbette görülmeyecek. Bazı efrada görünse de gözüne inanmayacak. İnandırsa da elbette böyle mühim bir hadise haberi vahitle tarihlere baki bir sermaye olmayacak. Bazı kitaplarda kamer iki parça olduktan sonra yere inmiş ilavesi ise ehli tahkik reddetmişler.
Şu mucize-i bahireyi kıymetten düşürmek niyetiyle belki bir münafık ilhak etmiş demişler. Hem mesela o vakit cehalet sisiyle muhat İngiltere, İspanya'da yeni grup, Amerika'da gündüz, Çin'de, Japonya'da sabah olduğu gibi başka yerlerde başka esbab-ı maniaya binaen elbette görülmeyecek. Şimdi bu akılsız muterize bak. Diyor ki İngiltere, Çin, Japon, Amerika gibi akvamın tarihleri bundan bahsetmiyor. Öyleyse vuku bulmamış. Bin nefrin onun gibi Avrupa kaselislerinin başına. Beşinci nokta. İnşikak-ı kamer kendi kendine bazı esbaba binaen vuku bulmuş, tesadüfi, tabii bir hadise değil ki adi ve tabii kanunlarına tatbik edilsin. Belki Şems ve Kamer'in Halık-ı Hakimi, Resulünün risaletini tasdik ve davasını tenvir için harikulade olarak o hadiseyi ika etmiştir. Sırrı irşad ve sırrı teklif ve hikmet-i risaletin iktizasıyla hikmet-i rububiyetin istediği insanlara ilzamı hüccet için gösterilmiştir. O sırrı hikmetin iktiza etmedikleri, istemedikleri ve davayı nübüvveti henüz işitmedikleri aktar-ı zemindeki insanlara göstermemek için sis ve bulut ve ihtilaf-ı metali haysiyetiyle bazı memleketin kameri daha çıkmaması ve bazılarının güneşleri çıkması ve bir kısmının sabahı olması ve bir kısmının güneşi yeni grup etmesi gibi o hadiseyi görmeye mani pek çok esbaba binaen gösterilmemiş. Eğer umum onlara dahi gösterilseydi o halde ya işaret-i Ahmediye'nin neticesi ve mucize-i nübüvvet olarak gösterilecekti. O vakit risaleti bedahet derecesine çıkacaktı. Herkes tasdike mecbur olurdu. Aklın ihtiyarı kalmazdı. İmansa aklın ihtiyarıyladır. Sırrı teklif zayi olurdu. Eğer sırf bir hadise-i semaviye olarak gösterilseydi, Risalet-i Ahmediye ile münasebeti kesilirdi ve onunla hususiyeti kalmazdı. Elhasıl, Şakk-ı Kamer'in imkanında şüphe kalmadı. Kat'i ispat edildi. Şimdi vukuuna delalet eden çok bürhanlarından altısına işaret edeceğiz. Haşiye, yani altı defa icma suretinde vukuuna dair altı hüccet vardır. Bu makam çok izaha layıkken ma teessüf kısa kalmıştır. Şöyle ki, Ehli adalet olan sahabelerin vukuuna icma ve ehli tahkik, ehli adalet olan sahabelerin vukuuna icmaı ve ehli tahkik umum müfessirlerin Venşakkal Kamer tefsirinde onun vukuuna ittifakı ve ehli rivayeti sadıka bütün muhaddisinin pek çok senetlerle ve muhtelif tariklerle vukuunu nakletmesi ve ehli keşif ve ilham bütün evliya ve sıddıkînin şehadeti ve ilmi kelamın meslekçe birbirinden çok uzak olan imamların ve mütebahhir ulemanın tasdiki ve nass-ı kat'î ile dalalet üzerine icmaları vaki olmayan ümmeti Muhammediye'nin o vakayı telakki bil kabul etmesi güneş gibi inşikak-ı kameri ispat eder. Elhasıl buraya kadar tahkik namına ve hasmı ilzam hesabınaydı. Bundan sonraki cümleler hakikat namına ve iman hesabınadır. Evet, tahkik öyle dedi. Hakikatse diyor ki, semai risaletin kameri müniri olan Hatem-i Divan-ı Nübüvvet, nasıl ki mahbubiyet derecesine çıkan ubudiyetindeki velayetin kerameti uzması ve mucize-i kübrası olan miraçla, yani bir cismi arzı semavatta gezdirmekle semavatın sekenesine ve alem-i ulvi ehline rüçhaniyeti ve mahbubiyeti gösterildi ve velayetini ispat etti. Öyle de arza bağlı, semaya asılı olan kameri bir arzlının işaretiyle iki parça ederek arzın sekenesine, o arzlının risaletine öyle bir mucize gösterildi ki, Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam, kamerin açılmış iki nurani kanadı gibi, risalet ve velayet gibi iki nurani kanadıyla, iki ziyadar cenahla evci kemalata uçmuş, ta Kab-ı Kavseyn'e çıkmış. Hem ehli semavat hem ehli arza medarı fahr olmuştur. Aleyhi ve ala alihi salatu ve teslimat. Mil'el ardı ve semavat. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme bihakkı men inşakkal kamer bi işaretihi ic'al kalbi ve kulube talebeti rasailin nurus sadıkine kel kameri fi mukabeleti şemsil Kur'an. Amin, amin.